Herkes nefes aldığını görür ama nasıl yaşadığını, hayata nasıl tutunduğunu, nasıl ayakta durduğunu bilmez usta, bilmez. Oysa biz açılmak isteyene deniz, yanmak isteyene liman olduk. Yine de değerimiz, kıymetimiz bilinmedi be usta, bilinmedi. Yar dedik yılan oldu, dost dedik yalan oldu, yuva dedik talan oldu. Sonrası mı? Sonrası olan bize oldu usta, olan bize oldu, bize oldu. Bu nasıl bir şey biliyor musun? Yorgunsun, dinlenemiyorsun. Kırgınsın, söyleyemiyorsun. Dertlisin, anlatamıyorsun. Hayallerin var, kuramıyorsun. Kursan da yaşayamıyorsun. Kalabalıklardasın ama yapayalnızsın. Özlüyorsun, gidemiyorsun. Sana nefesin kadar yakın ama dokunamıyorsun. İşte böyle bir şey. Böyle.